Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber 3000 kupa olacağız. Umarım 3000 kupa olacağız arkadaşlar. 20 kupa da alırım yani. Ben ne oynayayım?
Another round.
Ne oynayayım? Ya. Colette mi oynasam?
Don't touch my scrapbook!
Ya kaybetsem bile çok yiyorum. Hadi Colt'la oynayayım.
This is too easy. Brawn and
Arkadaşlar neden 7 seviye almadığımı soruyorsanız ben 7 seviyeyi almıyorum, karakter oranı düşük.
time for trouble.
Şu an efsane oranı çok yüksek. Bayağı yüksek. Sonunda kromatik ve gizemli çıktı yani. Ama o da büyük kutudan. Ben mega kutulardan çıkacağını sanıyordum. Of ya. Bir de bizim küçük kutular ateş etti ha benim oyun. Gel gel. Gel gel.
Cheater!
Dur dur. Aldım.
Oh, that's gotta hurt.
Dur 6 saniye. Bak gelirsen kötü olur. Gelirsen kötü olur. Gel hadi gel. Gel. Yolu açtım. Kolay olsun. Daha bir sürü kutu var ya. Çünkü 7'lik Rosa var ama. Adam varsa fark eder.
That's got.
Onluk Rosa oldu. Oy. Ne vuruyorsun bro?
I'm too good.
Ya. Sen hiç enerjin de yok. Ne vurdun sen?
Check out my headshot.
Aldık arkadaşlar. Burada like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Birinci 10. Ve buna basalım arkadaşlar. Tekrar oynuyoruz. Çok heyecanlıyım. Zaten ilk başta oyun ilk oynadığımda 3000, 1000 falan kupa, 2000 falan olduktan sonra çok heyecanlanmıştım ama bunun gibi.
Time for trouble.
Yani çok heyecanlanmıştım. Öyle böyle değil. Çok heyecanlanmıştım yani.
Özel bir adam vurma yani. Özel yani.
Kaptan ne olur. Kaptan ne olur vurma. Kaptan vurma. O Rico. Rosa'yı aldı. Gel gel. Huu. Vuramadım.
Check out my gun.
Kötü, çok kötü. Oh oh, iyi iyi. Şurada çok var. Burada değil mi? Şurada.
No way! Check out my guns!
Korkma. Arkadaşlar. 3000 kupa oluyoruz. 3000 kupa olacağım. 3000. 3000.
Prime time, baby!
Allah, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
No way!
Gel buraya. Geri kaldı. Arkadaşlar en son. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız arkadaşlar bütün videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Yukarı çıkın. Tamam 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 tamam.
This is too easy!
Aa, özel gücü vardı. Yani birazcık sıkıntı gibi. Gel yanıma gel. Onun ben yanına girersem var ya beni mahveder. Evet, mahveder. Yok eder beni. 8 enerji olsun bile. Of. Seni öldüreyim artık. Zaten kazanırsam da kazanmasam bile geliyor.
I'm too good!
Bu.
Yeah!
Ya yanıma gel. Yeter. Ya. Oh. Bo geldi arkadaşlar. Bo.
Evet.
Watch out, here I come!
Açı
Dun dun. Tuna bak ne çıktı.
I am guided by the spirits.
Bu mu?
Evet. Kupa yolundan 3000 kupa oldum. Oh be. Arkadaşlar bu videoyu çok çekmek istiyordum. 3000 kupa oldum. Videoyu. Şimdi kutu açıyoruz. Zaten bundan bir şey çıkmaz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Tuna ile oynayalım arkadaşlar. İstek gönderdim Tuna'ya.
Arkadaşlar ben şey söyleyeceğim.
One breath, one shot. Vámonos!
Hadi başlat abi.
Ah!
Tuna Colt seçseydin ya.
Ne?
Colt.
Live strong as the mountains.
Arkadaşlar yani Colette ve Max çıkarttığım videoyu izlemek istiyorsanız kanalıma girip en ikinci videoda görebilirsiniz. Colette ve direkt ne çıktı falan diyor. Helalsin Tuna, bir takım birden aldın değil mi? Voley. Voley birazcık öldürelim şu Barley'i.
Arkadaşlar.
Oradan girenler ölecek.
Lütfen.
Girme. Bu orada. Bu nerede? Gördün mü Tuna? Özel gücümle aldım.
Nasıl özeldi?
Özel gücüm hani şey var ya. Bomba atıyorum. Al onu Tuna. 10 enerji alıyorum ben. 60 titanyum. Arkadaşlar.
The wind speaks to me.
Boya aldık.
Altı.
Olduktan sonra büyük mega kutu geliyor ya.
Var. Burada.
5000'de yeni karakter mi geliyor? Ha 4000'de tik, 6000'de şey.
One breath, one shot.
Tuna gel şimdi. Gel bak. Onun buraya gelmesini bekleyeceğiz. Gel.
Gel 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 sen.
Yanımıza gelirse Tuna vurma ona, vurma. Tuna benim bombalanmamla ölürsün. Gördünüz arkadaşlar. Tuna'nın karakterlerini de göstereyim. Flo Flo. Tuna'nın 871 kupası var. Bu El Primo, Colt, Shelly, Nita, Bull, Penny, Barley, Jackie, Jessie. Bende olmayan sadece Tuna'da şey var. Bakın. Jackie ve Penny var. Bakın. Jackie. Bu. Penny.
Ya da ben de alayım tamam.
Başka bir şey yok. Yani.
Ben alıyorum ben.
Al.
Aldım.
4000 kupada dediğim gibi. Tiki. 6000 kupada da. Ben 8 bit alamamıştım eskiden arkadaşlar. 5000 kupada ne geliyor? Kutu. Mega kutu mu geliyordu? Evet. Mega değil mi? Dur bakalım arkadaşlar.
Bakalım kupada ne geliyor.
5000 kupada mega kutu. Güç ligine yani.
1000 kupada blok geliyor.
Evet. Tuna 1000 kupaya az kaldı arkadaşlar. Tuna'nın 1000 kupa olduğu videoya da çekelim mi?
Kaç?
Bu video...
5000 kupa nerede değil mi?
Hayır. Tuna.
Bu burada.
Senin Tuna şey. Sana 1000 kupa yapmamı istiyorsan bu videoya 3 like atmaları lazım arkadaşlar. 3 like atın.
5000 kupada bak ne var?
Tuna mega kutu. Evet arkadaşlar. Tuna'yı çok kupa yapacağız. 990 falan yapalım. Sonra bu video 3 like atarsanız 999 yapalım. 99 değil 90 yapayım.
Arkadaşlar bence 20 like atın ya. Ben o kadar.
Yok 20 yapamazlar.
Yaparım.
Sus Tuna.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim. 1000 kupa olduktan sonra Tuna'nın da Bro gelecek. Brock gelecek. Beni ilk Brawl Stars videomu izlediğim bir video yapayım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Dynamike'ı da aldım ben. Bro da aldım.
Hayır, ben başlıyorum.
I'll fix this situation.
Hadi başla.
Tuna dur ya, ben görev alayım. Ya da hadi Tuna.
Time to go to work.
Amacımız şeydi bizim şey. Bu oyu almaktı. Bu oyu bir o zaman ben bu oyu
Ben de bu var.
Too pretty for pain.
Bul değil. Arkadaşlar bulu 20 ya da 30 kupa yapalım.
Bu mu?
Don't mess with the bull!
Bu mu?
Anladınız mı? Yani Tuna hayır, sus.
Bu işte seçtim.
Arkadaşlar şu an 30 kupa olayım ben bu oyla. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi oynayalım biraz. Tuna El Primo seçme ama El Primo'yu boş ver.
Acımaz zıplıyor. Kontrol
We must fight for peace.
yakından şey fırlatabilir. Az yanına
Ama burada Colt da işe yarıyor.
onu söylüyorum ben.
Biliyor Tuna. Edgar var Tuna, dikkatli ol. Edgar seni alır. Bir de 4 enerjili Edgar. Edgar bize zıplayabilir Tuna. Zıplarsa ikimiz alırız ama. Tuna arkanda şey var. Tuna arkanda Nani var. Kaç kaç. Kaç Tuna kaç. Alma ya, boş ver Tuna. Ya <laughs> Tuna. Kaç Tuna kaç. Tuna kaç. Bir tane çalıya saklan bak yukarıdaki. Heh, tamam orada birazcık kal. Tamam hadi hadi. Canın gitmeden gel.
Must fight for peace.
Bak. Bak özel gücümü atıyorum şuraya çalıya. Gel şu çalıda saklanak. Vurmasana Tuna. Ha, Edgar gelirse ölür. Ama Nani var.
Day and night cannot dwell together.
Gelin gelin. Şimdi buraya gelin de ölün. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Tuna ya öldük.
Abi güzel oynadık.
Aha. Evet arkadaşlar bu videodan buraya kadar olsun arkadaşlar. 3000 kupa aldık arkadaşlar. 3000 kupa hayırlı olsun. İşte arkadaşlar bu videoluk buraya kadardı. Tuna'yla video çekmemi istiyorsanız bu video 3 like atın. Bir günde bir video çekemiyorum. Bazen işlerim oluyor arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Abi çok güzel çektik.